Hepinize selamlar. Kuksa yapımı ikinci videosu biraz gecikmeli de olsa kanalda. Bununla alakalı evde iki kez çalıştım. Ardıç ve ceviz ağaçlarıyla uğraştım ama birinde ağaç çatladı, diğerinde de çok fazla ses olduğu için hem masa dayanıklı değildi hem de alt komşuyu biraz rahatsız ettim. Ben de videoyu daha sağlıklı çekebilmek için Orman Kafası Adem'in atölyesine geldim. Bu videoda kuksa oyma işlemini göstereceğiz size. Aslında benim çok fazla kuksayla alakalı bıçaklarım var. Çünkü 5-6 yıldır bu işi yapıyorum ve 5-6 yıldır birçok farklı ekipmanı da deneyimlemek istedim. Ama şu an videoda sadece oyma işlemi sırasında oval ıskarpela kullanacağım. Bir tane kuksa oyma bıçağı, ağız açısı biraz daha gördüğünüz gibi dar, daha dibe inmesi için. Sonrasında bir yontma bıçağım var. Yontma bıçağını kullanacağız. Bunların hepsi Ahmet Açık Usta'nın bıçakları. Ben bunlarla dediğim gibi ardıç ve ceviz ağacında deneme yaptım. Yine yanı sıra kaşık yaptım bir iki tane ama onlar daha yumuşak ağaçlardı. Ihlamur ve defne ile çalıştım. Yani sert ağaçlardan sonra herhangi bir bileme ya da masat yapmadım. Direkt bir sonraki kuksaya başlayacağız. Yine yeni aldığım bir testere var. Bunu çok uygun fiyata aldım internet üzerinden. Normalde benzerleri Japon tip testereler oldukça pahalı ama yani kozmetik deniliyor sanırım. Şu görünüş olayı çok fazla yani sağlıklı değil. Yani normal bir ağaç parçasının üzerine vernik atıp testereyi sabitlemişler ama Işıklar marka yıllardır marangozların kullandığı, tercih ettiği bir markaymış. Bu yüzden güvenip aldım ve oldukça da güzelmiş. Bunu da ayrıca zaten bir inceleme videosu veya işte blog yazı şeklinde sizlere göstereceğim. Şimdi oyma kısmına birlikte geçelim. Şimdi ilk başta oluklu ıskarpelayla başlayacağız. Bu tam bir deve boynu değil. Yani deve boynuna yakın bir ıskarpela. Ağacın orta kısmına kadar gayet güzel ilerliyor. Sonrasında zaten kaşık oymayla birlikte bunları da göreceğiz. Bu kiraz ağacı. Yani bakalım oyma işleminde nasıl olacak. Yani ceviz gibi değil muhtemelen ama daha önce de hiç kiraz ağacıyla çalışmadım bu arada. Ya bu şeyi de anlatalım. Kesilmeye dirençli eldiven olayına hiç girmedik mesela. Kesilmeye dirençli eldiven bu bana biraz bol geliyor. Çok da ucuzdu fiyatı. 40-50 liralık bir fiyatı vardı bunun ama ben yeni araştırdığımda farklı daha güzel markalar var. Bunlar direkt darbeye karşı, direkt darbede elinizi kesebilir ama ufak tefek kaçırmalarda bir sıkıntı yaratmıyor. O yüzden kuksa yapımı bıçağın atması olayı çok fazla var. Bu yüzden bu konuya özen göstermeli. Yani çok uygun fiyatlı, yani kaliteli olanları da sana da bir link göndermiştim. Adem'e de link gönderdim. 100-150 lira civarındaydı sanırım. Kuksa yapımına neden içten başlıyoruz da dıştan başlamıyoruz?
Onu da anlatmamız lazım. Biz normalde kuksa yaparken en büyük sorunlardan bir tanesi tabii çatlıyor ama bir de onun yanı sıra ağacın içerisindeki budaklar, bizim göremediğimiz budaklar var. Önce dışına zaman ayırırsak iç oyma kısmında o budakla karşılaştığımızda veya kuksa çatladığında oldukça yorucu bir süreçten sonra öyle bir çatlakta üzülüyoruz ister istemez. O yüzden kuksada önce iç oyma işlemini yapmalıyız. Daha sonrasında da dışına şeklini vermemiz gerekiyor ki boşuna zaman kaybetmeyelim. Bir konu daha var aslında. Neyi biliyor musun Adem?
Ne?
Ağacın su yönü.
Evet.
Hani ben bu konu çok teknik bir konu gibi gözükebilir. Ağacın lif yapısı şudur budur olabilir.
Ben yapayım biraz, sen anlat.
Ağacın su yolu, ağacın şöyle bir örnekle gösterebilirsek senin ekipmanlarını da gösterelim. Şuna bir ağaç parçası videoda gözükecek mi acaba bu? Açı nereye alıyor bilmiyorum. Hani şöyle ağacı düşünürsek eğer ağacın su yolu şu orta kısım. Yani dik bir şekilde düşündüğünüz ağaçta su yolu. Su yolundan kuksa yapamazsınız. Şöyle parmağımla işaretleyeyim. Örnek veriyorum, su yolu burasıysa ya bu parça ya bu parça kullanılır. Su yoluyla kuksa yaptığınızda ağaç çatlar. Artı oyma işlemi sırasında da, oyma işlemi yaptığımız sırada da su yolu ağacın lif yapısı oymayı kolay yapmanızı sağlar. Yani bunu nasıl bilirsiniz? Çok teknik bilgiye de aslında gerek yok. Birkaç yönüyle kuksayı denersiniz. Hangi taraftan rahat ilerliyorsa oyma bıçağı o tarafta siz kuksayı yapabilirsiniz. Şimdi normalde evde çalışırken bir işkenceyle bunu masaya sabitleyebiliyorsunuz. Ama masanın da biraz sağlam olması gerekiyor. Bunların adı ne ya? Ne diye geçiyor?
Mengene.
Yok, mengene de bunlar bir şey mengenesi diye geçiyor. Bir ufak boyları var ya satılan, daha ucuz olanları.
Bilmiyorum ki.
Yani bunların bir ucuzu daha var. Matkap mengenesi mi? Bir şey mengenesi diye geçiyor. Ya bunlarla ağacı direkt sabitleyebildiğiniz için hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadan çalışabiliyorsunuz. Daha sert çalıştığınız halde ağacın çatlamasını engelleyebiliyorsunuz. İmkan varsa bu, ki muhtemelen olmayacaktır evde. Ben de bir önceki denemelerde bu videonun üzerine zaten eklemesini yaparım. Bir önceki denemelerde de işkenceyle sabitledim. Ama masa ayağı çok sağlam değilse biraz sıkıntılı. Özellikle alt komşu için.
O yüzden en güzeli atölyede yapmak.
Ya öyle bir imkan varsa tabii ki en güzeli o. Ya belli bir yerden sonra ormanda otururken bile artık ufak ufak böyle yumuşak bir ağaçla çalışabiliyorsun.
Ormanda yapmak daha güzel olur. Ateş yanarken bir yandan çayını içeceğim, bir yandan dinleyeceğim.
Tabii. Aslında biz bir sonraki videoda da öyle bir şey yapabiliriz. Kampa gittiğimiz zaman bir tane kütüğü mengene gibi sıkıştırıp ağacı.
Olabilir.
Biz öyle çok da artistlik yapmayalım. Çok da yumuşak bir ağaç değil yani.
Evet.
Cevize nazaran.
Yine iyi ya. Ben bir tane aldım öyle ceviz fırınlanmış. Avuçlarımın içleri patladı.
Benim geçen yaptığımda tamamen su topladı. iOS denedin mi sen? Almıştın bir blok.
Yok.
Deneme zaten. Yani çıkan talaşı malaşı zaten üzerinde bir deseni bir şey yok ağacın. Yani kuksa yapımına bana göre uygun bir ağaçta değil zaten. Yani en güzeli ceviz. Ihlamur yumuşak olmasına rağmen güzel ama en son Fatih'ten aldığım defne ile çalıştım. Yani defne ile sen de bir şey yaptın galiba.
Yok, ben de bir şey yapmadım.
Defne ağacı çok güzel ya. Hani yapım anında biraz daha oluklu ıskarpelerle çalışırken şöyle yanlı bir şekilde alırsanız ağacı. Yani iç kısmı aldıktan sonra yani üst kısmı aldıktan sonra içe yaklaştıkça biraz daha rahat çalışabiliyorsunuz. Ben tabii şimdi yorum da gelir eldiveni neden çıkarttı diye ama artık böyle biraz bıçağın atma noktasını kaybettik yani içeriye ilerledikçe. Oyma bıçağının da zaten oluklu ıskarpelarında oldukça uzun bir kullanım imkanı var. Biraz da yıllarca artık hani bu işi yaptıktan sonra hani bana bir şey olmaz. İyi bir şey değil tabii bu ama böyle devam ediyoruz. Doğru değil. Onu da söyleyelim. Şimdi biraz da şeyi göstereyim size. Şimdi oluklu ıskarpela var. Neden bunu kullanıyoruz yanı sıra kaşık oymayı? Çünkü oluklu ıskarpelanın ağız yapısı itibariyle çıkardığı bir iz var. Eğer isterseniz sadece bir tane ekipmanla da kuksanın iç oyma kısmını bitirebiliyorsunuz. Ama bu ne işe yarıyor? Bu da özellikle şu parça olan kısımları düzeltmekte. Yani oluklu ıskarpelanın çıkardığı izleri rahatlıkla bununla alabiliyorsunuz ve dibe indiğiniz zaman bununla biraz daha rahat çalışabiliyorsunuz. Ahmet Açık Usta bunu biraz daha uzun yapmış. Uzun yapması güzel. Hem çift el çalışmaya imkan veriyor, hem işaret parmağıyla destekleyerek işlem yapmanıza izin veriyor. Veya işte benim gibi şu an baş parmak desteğiyle de bu işi yapabiliyorsunuz. Ama uzun olması kimileri için dezavantaj gibi gözüküyor veya böyle söylüyorlar bana ama bence güzel bir avantaj.
Yani sadece bu bıçakla da kuksayı bitirebilirsiniz ama yani daha az parça aldığı için yani bayağı bir uzun sürecek iç kısmını oymanız. Yani bıçak jilet gibi halen 3. 4. kuksa denemesi, kaşık denemesi ve halen bir biley ya da masat istemiyor. Masatlanırsa biraz daha iyi olur. Şimdi iç kısımlara yaklaştıkça bunun deve boynu olması çok daha büyük avantaj. Çünkü dipleri alabiliyorsunuz. Deve boynu olmadığı için kuksa oyma bıçağıyla iç kısımları temizliyorum.
O zaman kuksa yapınca senden kuksa istemiyorlar mı ya? Bana abi ne zaman kuksa yapacaksın demiyorlar mı?
Diyorlar.
Ne zaman diyorum göndereceğim.
Demiyoruz.
Abi
Ama yıllardır alıştılar artık ya.
bana ne zaman kuksa yapıyorsun?
Klasik.
Tamam diyorum, göndereceğim. Yapayım müsait bir zamanda. Sonra yazıyor abi sözünü unuttum galiba.
<laughs> O bende de çok oluyor ya. Ben bir de şimdi deriden dolayı mesela hem deri hem kuksa. Yani geçen eve o geyikli tabloyu yaptım ya. Yani sipariş almaya kalksam 20-30 tane herhalde.
Geyikli tayt da yapsana.
Geyikli tayt. Modası var değil mi? Bana mesela en çok gelen sorulardan bir tanesi ne biliyor musun? Kuksa için ağacı nereden buluyorsunuz? Yani internet blog üzerinden de geliyor, şeyden de.
Valla en güzeli onunla ilgili şeyler, marangozlara gidip rica etmektense bence doğadan buldukları güzel, böyle onlar daha doğal oluyor.
Ya işte onun o doğalın ama şeyi şöyle.
Adam mesela kütükten direkt yapıyor.
Onda da ağacın yaşlı kuruluk oranı çok önemli. Doğal kuruma yöntemi dediğimiz yöntem süreci var. Çok uzun sürüyor.
Olsun.
Ama yani yaş bir ağaçla da kuksa yapılmaz mı? Çok yaş bir ağaçla yapılmaz ama belli bir yaşlık seviyesi. Yani o yaşlığı biraz öz suyunu attığı zaman yapılıyor. En kötü ihtimal yaptıktan sonra işte tuzlu suda kaynatma yöntemi filan. Blogda anlatmıştım zaten bunları.
O tuzlu suda kaynatma olayı da.
Ya %100 bir çözüm değil o. Tamam, huş ağacı gibi ağaçlarda işe yarıyor. Ama bizim ağaçlarda yani %100 imkansız ama çatlayacağı varsa zaten çatlıyor. Ama öz suyunu değiştirmek zaten amaç o. Öz suyunu dışarı vurduruyoruz o kaya tuzunda kaynattığımız zaman.
İç oyma işlemi bitti. Ne kullandık? Oluklu ıskarpela kullandık. İç kısmına girdik. Ara ara oluklu ıskarpelanın izini temizlemek için de kuksa oyma bıçağını kullanmış olduk. Ya aslına bakarsanız dediğim gibi sadece şu bıçakta da kuksayı yapabilirsiniz. Şu bıçakta da yapabilirsiniz. Ama bizim amacımız yani zımparaya daha az iş bırakabilmek için oluklu ıskarpelanın yanı sıra bir tane de oyma bıçağı kullanıyoruz. Eğer imkanınız varsa. Şimdiki süreç şu kenar kısımları ve iç kısımlarına hafif bir zımpara atacağız. Daha sonrasında da testereyle kesme. Tabii bunu bir sonraki 3. bölümde de kenar kısımlarını nasıl alacağımızı göstereceğim. Çünkü kuksa oyma işlemi çok zor gözükse de kuksa yapımının en basit işlerinden bir tanesi. Çünkü blok işlemlerinde, yani bir blokla veya bir ağaç parçasıyla kuksa yapmaya başlıyorsanız bunu kesmek, buna şekil vermek, yontma bıçağıyla çalışmak inanın sizi çok daha fazla zorluyor. Tabii onun da ufak ufak püf noktaları var. Bir sonraki videoda bunu daha detaylı sizlere göstermiş olacağım. İzlediğiniz için hepinize tekrardan çok teşekkür ederim. Doğayla kalmaya devam edin.